Kadar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Neyse. Beyler gelin.
Seni beni ya.
Beyler gelin. Gelin. Aa, zombi. Zombi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Aa sen ve ben birleşirsek ne olur?
Yok oldu lan bu. Korkmaya başladım. Lan burada da mı? Şimdi siz bittiniz oğlum.
Ya ama
Özel silahım.
hayır
Uf, kaçı bir de.
ya oğlum lütfen.
Niye? Niye?
Bize biraz bir şey yapacağım.
Buralarda balta kullanacağım.
Vay ya.
Silah kullanmayı çok sevmiyorum.
Bak kendim takımlarımı çekmedim.
Ama şunu bugün aldım.
Otur otur be.
Ama mük be abicim ya.
Buna lan şey.
Sen bir yat hele, uf, ne oluyor, ne oluyor?
Ne yapıyorsun Hümeyra?
Üstüme falan. Ya birazcık bir şey yap.
Ne yapacaksın Hümeyra? Ne yapacaksın?
Bak bir şey.
Lan hayvan, nasıl zıplıyorsunuz siz la?
Düşemedi. Bu nedir?
Lan senin işin bitti abicim.
Ben bunu yapamam. Bak düşersin.
Ellerini ver. Bak benim bak.
Ay gaza geldim lan, çıkıyoruz, bekleyin.
Gücüm mü kalmış sanki?
Anne.
Arkadaşlar bunları fake atacağım.
Hümeyra bak kafan yere gelir.
Çek.
Ya bombalı.
Çekemiyorum.
Heh.
Bağırma kalk. Çekemiyorum. Eskisi gibi sen küçük değilsin. Ben de gücüm yok.
Heh.
Git bu.
Gücüm kalmamış.
Tamamdır. Bunları fake attı.
Hayatım sesleri değil mi? Ben şaka kalmadı.
Şimdi siz bittiniz oğlum. Oy! Çok pis gaza geldim. Muallim ölün bakayım. Ay hepsi.
Aa ben yarın İngilizce evde çıkartacağım.
Türk'ün gücü adına kardeş. Bekleyin lan siz. Ha geldim.
Ama bir videoda yapmayacağım.
Ya yazıklar olsun ya.
Yapmıyorum.
İnsanları yapamıyorum.
Muallim gel muallim gelin
Hümeyra.
Ya anne çok zor veriyor ya.
kardeşlerim. Çok güzel bir şarkı buldum.
Yani bir tane
Mehmet dur. Yok.
Efendim.
Şarkım bu değil. Lan helikopter bizi daha sağ.
Kızım sizin için veriyor işte.
Neyse. Allah. Sıkın lan şuna. Aa. Bizim burayı geçmem. Benim burayı geçmem lazım bir şekilde. Lan! En zorlu parkurum.
He anneleri babaları herhalde karıları herhalde.
Aa, kaç kaç kaç. Huh. Allah'tan yıktın ha. Senin kafan da ne kadar güçlüymüş. Gel bakayım. Muallime bak sen. Muallimler ölün bakayım.
Barış geliyor mu? Hümeyra Kale önümde.
Muallim gitti.
Şeyleri mi çağıracaklar?
Duygularım darmadağın. Olmaştır, olmaştır. Lan.
Ha.
He, bombaliş.
Ha,
Bak bak, HS atıyorum adama bak. Bak. Şöyle. Bak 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 bak. Bak şimdi bak HS'yi diyecek.
Yine buralar bir gırgıla hep tüncü var ya.
Oy. Gelin. Bak bak izle.
Kızım.
Lan olmadı.
Ha, buralar halıyı bir gırgıla hep. Ha, bu tarafta, bu tarafta.
Bak bak. Ay ben attım ha onu tırrikler.
Sol tarafta bak.
Siz hiçbir şey yapmadınız.
Televizyonun solunda.
Siz yardım bile etmediniz.
Hepsini gırgıla, hepsi hep tüncü millet yazık günah.
Allah Allah, ben sizi niye satın aldım he? Sizi döverim ha.
Anne yemek diyorum ben şey meyve getirdim.
Tamam biraz sonra zaten.
Muallim lan, bismillah beni ısırdı.
Şimdi sen hepsini
Şu anda az önce altıma uçmuş olabilirim.
köşeden başlayıp köşe Hasan'a dön. Hasan dön köşeden başla bak. Sen bana.
Tabi gerçekte değil.
Yok yok, yeri yapma, yeri yapma. Sadece halıyı gırgıla bak.
Öleceğim mi lan? Zombi mi olacağım?
Yerde içindekini döker ha böyle.
Allah.
Etrafı gırgıla. Hepsini bak.
Lan zombiye dönüştüm az önce, bu benim.
Halılarını yağmış mı?
Lan benim zombiye dönüşmüş halim. Bu ne lan?
Bak halı da güzel oldu.
Iy, ne yapıyor lan bu?
Ama halıları yıkamayacağız mı?
Lan sen kim oluyorsun oğlum? Benim kılıma girmiş bir de.
Yunus.
Tamam baba.
İnternete mi bağlı o?
Bizim bu muallim he. Gel lan Pırto. Pırto 1 satılmış 2. Ah, kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen. Öl lan ölün. Bunu da parçalıyor. Hayır sen niye tek başına gidiyorsun ki? Lan sen kimsin lan beni yeneceksin he? Trik. Of, canım sıkılıyor. Evdeyim. Neyse. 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 Selamun aleyküm amca. Amca. Saldırın. Allah belanı vermeye. Oh. Son anda muallim yetişti. Elimi öp bakayım. Öp lan elimi. Öp bakayım elimi. Aferin. Gel lan. Muallim. Pırto sen de gel. Heh. Uy, ne yapıyorum lan ben? Yargı dağıtıyorum.
Ne oğlum, silahım olamaz mı? Allah Allah. Allah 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 Allah. Yavaş daldık.
Pakistan.
Bence hiç de yıkmadım yani. Her yer dümdüz yani. Bence. Her yer yani çok güzel ya hala. Eskisi gibi, geldiğimiz gibi her yer. Benim bir suçum yok ha bu arada. Her yer oldu geldiğimiz gibi. Niye bana suç atıyorsunuz? Siz yaptınız. Vallahi sizi burada öldürürüm ha. Şadiyen Adam Part 4. Hadi bay bay.